Hepinize yeni bir P U B G Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden rank kasmaya devam ediyoruz ve en son biliyorsunuz ki As Ligi'ne çıkmıştık. Artık kademe kartları olmadığı için maalesef ki tapınaklara artık gidemeyeceğiz. Evet, maalesef artık tapınaklara gidemeyeceğiz. Bu arada aşağıdan eğer ki hala videomuza like bırakmayı unuttuysanız, hani unuttuysanız niye söylüyorum yani, bir like bırakırsan çok tatlı olur. Eğer ki hala kanalımıza abone değilsen de abone olup bildirimleri açarak daha fazla bu türdeki videolarımı kaçırmadan izleyebilirsiniz. Yine arkada böyle püf püf diye bir ses gelebilir. O da bizim muhteşem muhteşem vantilatör. He. Video. Yine klasik bir oda baskını. Neyse. Hocam e, paraşütü bir tık erken açtık ama gene de bence yetişiriz diye düşünüyorum. Altımdan biri motora bindi. Okey. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok ki. Sıkıntı yok. No sıkıntı. Gidiyor. Şuradan bir araba bulsam da ben de bilsem ama McLaren. Dur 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 dur. Şu McLaren'ı aldım bu arada. Bak şimdi. Şu an koruma kartımız olmadığı için şu şekilde rank kasacağız. Loot'umuzu alacağız ve kaçacağız direkt. Yani fazlasını yaparsak eksi. Azını yaparsak gene eksi. O yüzden önceliğimiz bir gidelim bir loot yapalım. Çünkü loot'a şu an acayip bir şekilde ihtiyacımız var. Bir de gökten adam düşenler var. Çünkü modlu girdiğim için ee, gökten adam düşmeden abi biz şuradan loot'umuzu yapalım ve kaçalım. Arabadan in. İnmedi bir an. Bir böyle bir düşündü karakter. İnsem mi inmesem mi? iki yüz elli M S'im var. Niye? Şu an bayağı M S'liyim abi. Birine vursam herhalde yani vurmuş o şey olur. Adam böyle ölür, geri canlanır herhalde yani pingimden dolayı. Büyük ihtimalle öyle bir sahne gerçekleşir. Camdan inerken bile karakter insem mi inmesem mi, indim geri mi çıksam diyor yani. O derece bir şey. Neyse. Siz de bu arada aşağıdan like bırakarak destek olabilirsiniz. Teşekkürler. Ben hızlı bir şekilde şuraya bir lootlayayım. Bir tane hani otomatik bir silah bulabilirsem çok tatlı olacak. Yani custom otomatikten akrep falan değil. Yani hem akrep koymuş oraya hem P on sekiz koymuş da yani o değil hocam. Böyle cidden otomatik. Bak Thompson olabilir mesela. Uzatılmışımız da var. Şöyle bir uzatalım bakalım boyunu. Uzatılmış, gel buraya. Şöyle tak bakayım. Uza bakayım. Okey. Hop biri geldi. Baksanıza iki saat sonra öldü yani. O kadar pingim var ki anlatamam size. Niye var onu da bilmiyorum. Çaktırmayın. Neyse. Şu lootları alalım. Ee, kaçalım biz buradan. Çünkü bayağı pingim var abi. Yani düşmanla karşılaşırsak herhalde ölürüm. Saçma bir şekilde pingim var bu arada. Ha bir de size şey söyleyeceğim. Ben ikinci kanalda Spider-Man serisine başladım. Eğer ki böyle hikayeli oyunları seviyorsanız ikinci kanalıma da beklerim. Orası da altı yüz abone oldu olacak böyle yani. Eğer ki hikayeli türlü oyunları seviyorsanız sizleri ikinci kanalıma beklerim. Açıklamada linki var. İsteyenler sadece texshanfor yazarak da ikinci kanalımın linkini Ya da kanalın kendini bulabilirler efendim. Şimdi ben buradan loot'u yaptım. Direkt nereye kaçacağım biliyor musunuz? Alan ortasına abi. Şu bizim malikaneye. Hani orada böyle durup tak tak diye vuruyoruz ya. Ha işte oraya gideceğiz. Ama niyeyse yüz elli M S'im var. Bu M S bana sıkıntı çıkartacak gibi duruyor. Normalde ben ilk alan eve gitmem de. Ee, şu an birazcık yürek yemiş gibi oynayıp gideceğim. Yani hatta şey var, yanlış bilmiyorsam. Şu an benim mücadele puanım dolu. Ölürsem mücadele puanı gidecek. Ölürsem ne olur? Bir daha böyle riskli şeyler yapmam. Tılsımım da yok abi. Ben tılsımlı yerlere de atlayamıyorum eksi yersin diye. Ah eksi ah, sen nelere kadirsin be kardeşim. Her şey eksi yüzünden. Eksi yeriz diye harbiden hiçbir şey yapamıyoruz ha rank kasarken. As liginden sonra falan şöyle artık bir korumaları kullanabilsek ya. Tamam, korumaları eyvallah U C ile alamıyoruz bak, ondan yana sıkıntı yok. Hani adam biriktirmiş kanka, sal da taş liginde kullansın ya mesela. İşte taş diyorum, as liginde kullansın. Benim düşüncem bu olur. Yani ben isterdim böyle bir şey olmasını. İnsanlar as liginde mesela kademe koruma kartı kullanabilsin. Bence. Okey. Bizim yere doğru geldik. Merhabalar merhabalar, burası lootlanmamış. Güzel güzel güzel. Şuradan hocam şu açlıyı bir çantaya atalım. Ee, M dört Scar bulursak takarız açlıyı, onun harici takmayacağım. Burası boş. Okey, şuradan bir lazer abi. Thank you thank you thank you, eyvallah. Şimdi lootumuz gayet güzel ama tek bir sıkıntı var. Kit yok. Kiti de dur bakalım şuradan belki çıkar. Şu an hala pinkliyim ben bu arada. Işınlana ışınlana geziyorum. Neyse. Halledecek. Uzatılmış bile değişmeden değişiyor bak. Karakter atlayayım mı atlamayayım mı? Ya bunu düşünüyor şu an karakter, şaka gibi ya. Ama bana acil bir tane kit lazım bu arada. Çok acil lazım. Kitim ölmezse öldüm. Ben ölmek istemiyorum. Bir kit yok bu arada. Harbi kit yok. Hop. Bak kapıyı bile geri çekilince şey oldu. Otomatik açılır kapı gibi oldu. Ya ben bu işi biliyorum ya. Pinkli oynanılır. Pinkli rank kasılır. Kafaya red zone atılır. Kafama red zone geldi. Kaç. Kaç. Bak. Işınlana ışınlana gidiyorum. Bir de internet değiştireyim bakayım şurada ben. Belki öyle düzelir. Olmadı videonun devamında diğer internetimi kullanacağım. Okey, tekrardan geldik. Şöyle bakayım, internet değiştirdim, ping düşecek mi? Yüze düştü. İyi, gene bu doksan altı falan, bu birazcık daha düşük hocam. İyi, güzel güzel güzel. Neyse, ben şimdi birazcık burada yılan yapacağım, ondan sonra görüşürüz. Ve artık alanı benden başka bir yere verdi. Alan Battis Dağı'nda bitecek gibi duruyor. Okey, tamam, sıkıntı yok. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Gidelim şu karşıdaki buggy'yi alalım abi. McLaren'e gitmektense buggy ile gitmeyi daha çok tercih ederim. Buggy bir tık daha nasıl diyeyim kaymıyor ya. O eyvallah güzel ama arka lastiği patladı mı Down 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 oluyor ondan sonra. Aynen bu şekilde oluyor. Down down down. Burada da meklerim varmış. Down down. <laughs> Tamam, başka demeyeceğim. Down down. Ya Ferdi. Ha söyle. Tamam. Ne kızıyorsun abi? Neyse şöyle şuraya doğru gidelim o zaman. Burada dağda bir tane ev vardı. Boşsa buraya alalım. Dışarıda bir de motor bağırttırıyor. Sesi geldi mi bilmiyorum. Hava çok sıcak, çok sıcak. Hop. Tamam. Hop, şöyle girelim bakalım. Bir birileri var mı burada? Hop. Yok. Tamam. Okey, yerimizi bulduk agalar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Burada da birazcık takılacağız. Böyle sağımızdan solumuzdan geçen olursa avlarız. Onun harici bir şey yapmayacağım. Çünkü yapamam. Scope yok. Yani ne yapayım, uzakta yerde yatan adama lazer denersem e, kör oluruk büyük ihtimalle. O yüzden size bırakıyorum. Size denemeye gerek var mı? Bence yok. Ne sizi kör edeyim ne kendime yani. O yüzden böyle hayat çok güzel abi. Böyle hop yattım şuraya. Güzel. Tertemiz. Tertemiz. Alanda mıyım? Alandayım. Bu daha da güzel oldu. Güzel. on beş bandaj var. beş içeceğim var. Bir tane kitim var. on dokuz kişi var. Yani kalan kişi sayısı güzel. Puan verir bu arada. Bakalım maç bize neler bekliyor olacak. Spreylik bir adet A K M lazer. Yakın fight'inde bir adet U M P. Peki yılan yapmaya devam o zaman. Ben bir yılanım. Ben tıs yaparım. Dendirdin. Ve artık alan kapandı, kapanıyor ve biri geliyor.
Zor! Allah!